Mısırlarımız şu anda kaynar suyun içerisinde haşlanıyor arkadaşlar. Bunu dediğim gibi işte şu kadar dakika, şu kadar süre diyemeyeceğim. Hani mısırın öldüğünden emin olmanız gerekiyor. Ya da kullandığınız diğer malzemeler hangisiyse artık arpa olabilir, buğday olabilir. Daha önceden söylediğim gibi kavanozu aldığınızda bunların filizlenmemesi gerekiyor ki sağlıklı bir misel, tohum alabilirsiniz. Ben bu işlemi daha öncesinde buğdayla yapmıştım. Birçok kez yaptım. Şu şekilde gösterebilirim. 2024 12. ay 16'sında. Bunun içerisinde buğday var arkadaşlar. Aynı şekilde yaptım bunu. Gene kendi tohumumu kullanmıştım. Bu şekilde kavanozlara hazırlayıp bunları kullanabiliyoruz. Elinizdeki mevcut tohumu çoğaltabiliyorsunuz. Bunu ilk denemelerinizde belki başarılı olamayabilirsiniz. Ben de öyle olmuştu. Dikkat etmeniz gereken birkaç husus var. Onları da öğrendiğinizde siz de kendi evinizde kendi tohumunuzu çoğaltıp üretim yapabilirsiniz. Ben daha önce arkadaşlar 3 yıl boyunca bu işi yaptım. Mantar üretimi yaptım. Amatör olarak başlamıştım bu işe. Daha sonra yavaş yavaş kendimi geliştirmeye başardım. Kompostu hazır alıyordum. Hazır aldığım kompostla üretim yapıp gerek parakende gerek toptan bulunduğum bölgede satışını yaparak bu işin ticaretini yapmaya çalıştım bir dönem. Kısmen başarılı da oldum ama bu işi hobi olarak yapacaksanız özellikle bu şekilde ya da kendi ihtiyaçlarınızı karşılayacak düzeyde hani eşinizle, dostunuzla, ailenizle yiyebileceğiniz mantarı kendiniz evde çok rahat bir şekilde üretebilirsiniz. Nasıl ki bahçede domates, biber işte bu şekilde üretim yapıp yiyebiliyorsanız mantar üretmek de emin olun düşündüğünüz kadar zor ve imkansız bir durum değil. Sadece mantarın istediği belli şartlar var. Bu şartları, iklim değerlerini, bu ortamı oluşturduğunuzda tahmin edemeyeceğiniz kadar, hayal bile edemeyeceğiniz kadar mantar alabilirsiniz.
Bunu da ben hobi olarak başladım. Dedim hani kendim bir tohum üretebilir miyim? Sürekli neden internetten sipariş vereyim? Hani bunu başaramaz mıyız? Birkaç deneme yaptım. İlk önce kendim normal mantardan spor alarak bir tohum elde etmeye çalıştım. Süreç biraz daha uzuyor böyle olduğunda. Ama hazır bir tohumu, elinizdeki mevcut hazır bir tohumu klonlamayla çoğaltırsanız bu çok daha kısa bir sürede gerçekleşebiliyor. Elinizde hazır bir tohum haline gelebiliyor. Daha sonrasında da bunları kendiniz kompost hazırlayarak üretim gerçekleştirebilirsiniz. Aşama aşama size diğer bölümleri de anlatacağım İlerleyen zamanlarda, farklı videolarda. Şu anki videoda tohum nasıl hazırlanır? Hangi malzemeleri kullanarak tohum hazırlayabiliriz? Nelere dikkat etmeliyiz? Bunları paylaşmaya çalışıyorum. Tohum hazırlamayı başardıktan sonra, yani elinizde mevcut bir tohum olduktan sonra hangi malzemelerle kompost hazırlayabilirsiniz? Ve kompostu nasıl hazırlayabilirsiniz? Dikkat etmeniz gereken konular neler? Bunları da kendi bildiklerim dahilinde, tabii ki illa benim de atladığım yerler olacaktır. Bunları da göz önünde bulundurarak sizlerle bildiklerimi paylaşmaya çalışacağım. Benim kendim evde hazırladığım kompostlar da var. Bu pamuk telefiyle hazırlanmış bir kompost arkadaşlar. Bakın hani sarımı gayet düzgün. Artık oluşumunu tamamlamış. Poşet kendini tam anlamıyla vakumlamış. Sarımı gerçekleşmiş bir kompost. Yeşil görünen kısımlar küf diye düşünmeyin. İçinde kullandığım pamuk arkadaşlar. Bulabildiğim pamuk daha doğrusu öyle söyleyeyim. Rengi <laughs> neticesinde yeşildi. Yani kompostun bu şekilde olmasının sebebi içindeki pamuğun yeşil olması. Hani eğer siz beyaz bir malzemeyle ya da samanla bu işi yapıyorsanız ve içinde böyle yeşil bir görüntü varsa küflenmiş demektir. Bu sağlıklı bir durum değil. Muhtemelen hastalıklı bir kompostunuz olur. Size sonraki videolarda sıfırdan kompost hazırlarken de bir video hazırlayacağım.
Bayağı bir arama sonucunda bir pamuk telefi bulabildim. Bulunduğum bölgede çok fazla bulunmuyor. Bu işi de eğer ticari amaçla yapmıyorsanız bunu ton bazında almadıktan sonra kimseye gidip de hani 10 kilo, 20 kilo, 100 kilo, 50 kilo hani bu şekillerde bir miktara ulaşmanız da pek mümkün olmuyor. Kimse sizi ciddiye almıyor. Diğer alternatif materyallere de yönelebilirsiniz. Pamuk telefi kullanmak zorunda da değilsiniz. Samanla da bu işi yapabilirsiniz ama samanın sterilizasyonu sağlamak biraz daha meşakkatli. Bulunduğunuz ev buna müsait olmayabilir. İmkanlarınız buna el vermeyebilir. Bu yüzden pamuk telefine ulaşabiliyorsanız pamuk telefi bu işin hem verimini yükseltiyor hem hazırlaması çok daha kolay. Çünkü samanda samanı kaynatmanız gerekiyor arkadaşlar. Sterilizasyonu sağlamak için buhar kullanmanız gerekiyor belli bir süre. Onun için ben pamuk telefini tercih ediyorum. Samandan alacağınız verim bana göre, hani ben bu işi dediğim gibi 3 yıl yaptım. İkisiyle de yaptım. Samanla da pamuk telefiyle de gerçekleştirdim. Ama benim yaptığım yerde, benim yaptığım şartlarda ben samandan değil de pamuk telefinden biraz daha fazla verim aldığımı düşünüyorum. Bunu gözlemledim bu süreçte. Kendim de şu anda pamuk telefini kullanarak kompostlar hazırlıyorum. Bu şekilde kendime yetecek kadar bir üretim sağlıyorum. Bu poşet bu şekilde sarımını gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar buna delikler açıyoruz belli bölgelerinden. Hava almasını sağlıyoruz. Nemli bir ortamda belli bir sıcaklıkta bunu tuttuğumuzda mantar pinleri çıkmaya başlayacaktır.